E, Dirimart'ın direktörlerinden Levent Özmen ben. E, Ayşe Erkmen'le bu sergiyi birlikte e, bir, bir buçuk seneye yayılan bir süreçte birlikte tasarladık. Erkmen'in Dirimart'taki ikinci kişisel sergisinde Israr'da birlikteyiz bugün. Aslında iki bin on yedide biz burayı açtıktan kısa bir süre sonra gerçekleştirdiği sergisiyle, ilk sergisiyle bağlantılı bir sergi bu. iki bin on yedide e, bizim de dahil olduğumuz bir süreçte Dolapdere'nin hızlı bir muhtenalaştırılmasına tanık oluyorduk hep birlikte aslında. E, gerek bizim Nişantaşı'ndan buraya taşınmamız olsun, gerek Arter Müzesi'nin ve diğer galerilerin açılıyor olması bu semtte e, ve birçok mahallede değişiklik e, gündeme getirmişti aslında. Bugün de hala devamını yaşadığımız bir sürecin için başlangıcındaydık o zaman. Ayşe Erkmen biraz ona cevap vermek için e, Kıpraşım Ripple adında bir sergi oluşturdu. Ve doksanlardan beri yaptığı, e, davet edildiği, sergi yapmak için davet edildiği mekanlara e, onların olanaklarını, potansiyellerini düşünerek ve olabildiğince az yabancı unsur, hatta mümkünse hiç dışarıdan bir şey getirmeden orayı olduğu gibi sanata çevirmek üzerinden düşünerek, e, bir iş önerdi. Ayşe Erkmen bu sergi için ikinci kez, e, davet edildiği zaman Dirimart'a aslında, o da, e, onları tekrar kullanmak, fakat müdahale edip onları boyayıp burada gördüğünüz gibi işte belli bir konturların içinde hepsi birbirinden farklı olacak şekilde renklerle, e, boyayıp bu sefer beş yıl önce terk ettikleri mekana yeniden davet etti aslında, e, malzemeyi. Burada, e, ısrar başlığında oluşturduğu, e, enstalasyonda da onu görüyoruz aslında. Yine herhangi bir ek duvarın olmadığı ve mekanın olduğu, olabildiğince açık bir şekilde gösterildiği, e, bir setup'ta, e, dediğim gibi beş yıl önce burayı terk etmiş alçıpanlar bu sefer geri dönüyorlar. Fakat bu sefer, e, renklendirilmişler. Burada alçıpanlar, duvarlar, duvarların üstünde sergileniyor. Ayşe Erkmen'in en önemsediği şey bunun, e, sanatla hayat arasındaki o çizgiyi bulanıklaştırmak, neredeyse silmek. Sergimiz yirmi dört Şubat'ta açılıyor ve yirmi yedi Mart'a kadar devam edecek.